üç Aralık Dünya Engelliler Günü'nün engelli kardeşlerimiz için daha iyi bir yaşama vesile olmasını diliyorum. Herkes birer engelli adayı olduğunu unutmamalıdır. Asıl engel zihinlerde ve yüreklerde başlar. Bütün engellerin sevgi, empati ve dayanışmayla aşılacağına inanıyorum. Dün olduğu gibi yarın da engelli vatandaşlarımızın yanında olacağız. Tüm engelli vatandaşlarımıza ve onların fedakar ailelerine sevgi ve saygılarımı sunuyorum. üç Aralık Dünya Engelliler Günü'nü kutluyorum.